1. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 63. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 63 cevapları. Gün Yayınları A. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 1. Türkiye'de 1923 ile 1963 yılları arasında uygulanan nüfus politikalarının dayanak noktaları nelerdir? Cevap: 1923 ile 1963 yılları arasında nüfus artık hızı arttırılmaya çalışılmıştır. Çünkü üretimde ve savunmada insan gücüne ihtiyaç duyulmuştur. İkinci, 2014'ten sonra ülkemizde ne tür bir nüfus politikası benimsenmiştir? Cevap: 2014'ten sonra nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar benimsenmiştir. Üçüncü Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar geçen süre içinde kaç türlü nüfus politikası benimsenmiştir? Cevap: 1923-1963 nüfus artış hızını artırma, 1963-2014 nüfus artış hızını azaltma, 2014'ten sonra nüfus artış hızını artırma. Dördüncü, nüfus artış hızını artırmaya çalışan ülkelerde nüfusun yaş gruplarına dağılışı genel olarak nasıldır? Cevap: Nüfus artış hızını artırmaya çalışan ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Bu ülkelerde yaşlı nüfus oranı fazla, çocuk nüfus oranı azdır. Beşinci, nüfus artış hızını düşürmek için ne tür uygulamalara başvurulabilir? Cevap: Nüfus artış hızını düşürmek için aile planlaması yapılmalı, eğitim düzeyi yükseltilmelidir. B. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerini uygun sözcüklerle tamamlayınız. Cevap: birinci fazla olacaktır. 2. İstanbul, Ankara ve İzmir olacaktır. 3. Düşecektir. 4. Artacaktır. 5. Azaltmaya, 6. Artırmaya, 7. Düşürmek. 1. 2075 yılında Türkiye'de yaşlı nüfus oranı günümüze göre fazla olacaktır. İkinci, 2023'te Türkiye'nin nüfus bakımından en büyük 3 şehrinin sıralaması İstanbul, Ankara ve İzmir olacaktır. Üçüncü, 2023'te Türkiye'nin dünya nüfusu içindeki payı düşecektir. Dördüncü, 2023'e kadar Türkiye'nin nüfus miktarı artacaktır. Beşinci, Pakistan gibi gelişmekte olan ülkeler, nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulamalıdır.
6. Almanya gibi gelişmiş ülkeler, nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar uygulamaktadır. 7. Evlenme yaşını düşürmek nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalardandır. C. Nüfus piramidine göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 1. Bu ülkede ne tür nüfus politikaları izlenmelidir? Neden? Cevap. 1. Nüfusu yükseltmeye yönelik politikalar izlenmiş. 1925-1965 çünkü o dönemde savaş vardı, nüfus azdı, nüfusu yükseltmeye çalıştılar. 2. Düşürmeye yönelik, 1965-1980 ekonomik sosyal sorunlar çıkmış. 3. 1980-2005 korumaya yönelik. İkinci Türkiye'nin nüfus piramidi hangi dönemde bu şekli almıştır? Bu dönemde ne tür nüfus politikaları uygulanmıştır? Cevap. 1. 1. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 63 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.